Dünya Fare Kapanı yarışması, Türkiye adına da Karadeniz Teknik Üniversitesi katılacak. Son gün doçentler profesöre gidiyor, abi katılıyor muyuz? Ya nedir işte fare kapanı, hazırlık yok. Yolluk var mı? Var. Harcırah var mı? Var. Ya gider orada ayarlarız diyor. Ekip gidiyor abi oraya. Ertesi gün sunumlar yapılacak. Bizimkilerde en ufak hazırlık yok. Hoca ne yapacağız? Ya ben ayarlarım, siz merak etmeyin. Amerikalılar çıkıyor, müthiş bir fare kapanı. Japonlar, sıra bize geliyor. Profesör çıkıyor abi. Bir tane sunta. Bir tane jilet burada. Burada bir beyaz peynir, burada bir kaşar peynir ki onlar belli sabah açık büfeden alınmış. Millet hayretle birbirine bakıyor, ya bu nasıl çalışacak? Profesör diyor ki faremiz gelecek diyor. Boynunu jilete dayayacak diyor. Sonra diyor beyaz peynir mi yesem, kaşar peynir mi yesem? Ya kardeşim öyle ölmez hayvan işte. <laughs> Kafa karışık onu mu yesem ölecek. Ya <laughs> lütfen falan. Oturum başkanı çıkıyor ve diyor ki Türk heyete bakarak lütfen önümüzdeki sene projelerimizi geliştirelim, öyle gelelim. Ertesi sene doçentler gidiyorlar, abi katılıyor muyuz? Yolluk var mı? Var. <laughs> Harcırah var. Ya istim arkadan gelir. Biz orada ayarlarız. Hadi ekip gidiyor abi. Ertesi sabah olay kopmuş. Japonlar kokuyla tespit, kokuyla yok ediyorlar. Amerikalılar uydudan tespit ediyor ama bütün herkes Türkiye'yi bekliyor. Ne falan diye. Sıra Türkiye'ye geliyor, çıt yok salonda. Profesör çıkıyor abi. Bir çıkarıyor aynı sunta. <laughs> Jilet Trabzon'un neminden paslanmış, peynirler yok bu sefer. Ya diyorlar nasıl çalışacak bu? Faremizi hatırlıyor musunuz? Bütün salon hatırlıyoruz ya. Siz diyor ölmez demiştiniz. Evet diyor, tartıştık, ölmez. O fare gelecek diyor. Boynunu jilete dayayacak. Sonra diyor ya geçen sene burada bir peynirler olacaktı. <laughs>